Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Siz sevgili ikizler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi ikizler diyelim mi? Evet, ikizleri bayılıyoruz, çok seviyoruz çünkü Aslı ve, ve ikizlerin çok da iyi zamanlarından biri. Çünkü Jüpiter muhteşem bir şekilde yüksek enerjisini ve volümünü onların üzerinde estirmeye devam ediyor. Bu arada Venüs terazide, aşk evlerinde, sosyalleşme ve aşk alanında da istedikleri başarıya koşabiliyorlar. En azından hayranları çok, insanlar onları çok beğenerek izliyorlar, göze de gelebilirler. Dikkatli olsunlar, bir şeyleri çok abartarak karşı tarafa sunmasınlar, kendilerini böyle ateşin üstüne atmasınlar. Evet, biraz geriden gitsinler, parlak işler yapıyorsunuz. En azından hiçbir şey yapmasanız bile hakkınızda çok güzel, e, olumlu konuşuyorlar. Biraz da fesatlık ve kıskançlık var da diyebiliriz. Çünkü ikizlerin her zaman göze gelme ihtimalleri çok güçlü oluyor. Bu arada Mars para evinizde, yengeçte, para harcama konusunda biraz dikkatsizlik yapabilirsiniz. Duygusallıklara kapılıp istemediğiniz ya da sonradan bakacağınız ya da hay Allah keşke almasaydım, bu iş ne işe yarayacak diyebileceğiniz olumsuz alışverişler yapma olasılığınız çok yüksek. O yüzden ikizlere özellikle hatırlatmak istiyorum. Maddi konularını ve bütçelerini çok güzel ayarlayarak alışveriş duygularına birazcık set çeksinler. Evet, bu arada ikizler, e, pazartesi son olarak Merkür sizin iletişim evinizde. Salıdan itibaren Merkür sizin aile ve yuva evisi, eviniz dediğimiz dördüncü evinizde. Orada biraz kendinizi sorgulayacaksınız. Ailenizle olan ilişkilerinize bakacaksınız. Onların sorunlarını dinleyeceksiniz. Bazı sorunlar sizin kapsamınızın dışında da gelişebilir ama onlara dıştan bir takım akıllar ya da onlara dış müdahalelerle yönlendirmeye çalışacaksınız. Ev içinde biraz ufak tefek tamiratlar olabilir, küçük pozisyonlarda gruplaşmalar olabilir, bazı fikir ayrılıkları olabilir ama aile içindeki disiplini korumak zorundasınız. Bu arada Perşembeden sonra, ayın on ikisinden sonra Plüton Oğlak Burcu'nda ileri hareketine başlıyor. Biraz dikkatli olmanız gereken konulardan biri baktığımız zaman, çünkü Plüton sizin yatırım eviniz, borç harç eviniz, finans, karşıt finans evinizde. Şimdi Mars'taki o finans evinizdeki yengeç sizi coştururken karşı taraftaki o Plüton'un uzun süredir geride kalmış, toplayamadığınız paralar, alamadığınız imkansızlıklar, açılmayan, size ulaşmayan maddesel e, konular tekrar karşınıza düzenlenmiş bir şekilde çıkacak. O yüzden sevgili ikizlerin maddi konuları biraz duraksamış olsa bile ayın perşembeden sonra bunların yavaş yavaş rahatladığını göreceksiniz. Bu arada on ikinci eviniz Boğa'daki Uranüs retro yapıyor.
Eski konuları biraz daha gözden geçirmeniz ve artı Uranüs biliyorsunuz yeni şartlar yıldızıdır. Yeni fırsatlar yaratır ama bazen bu size şanssızlıkla gelir. Perşembeye kadar çok dikkatli olun. Perşembeden sonra ileri hareketine başlayan Plüton, Uranüs'ün yolunu daha çok destekleyecek. Hani derler ya, ne düşündüysem oldu. Şu rakamı düşünüyordum, o para karşıma çıktı. Uzun süredir gelmeyen bir nafakam vardı, gelmeye başladı. Alacağım vardı ya da bu hukuksal bir problemim vardı, çözülmeye başladı diyebileceğiniz konulardan birindesiniz. Ve kariyer eviniz tabii ki Neptün, Satürn hala Balık burcunda retro yaptığı için geçmişteki o kariyerle ilgili savaşlarında yaptığınız yanlışları farkına vardınız. Artık o dürtülerle hareket etmiyorsunuz. Ama buna rağmen Satürn, Neptün'ün on ikinci ev Uranüs'üyle çok güzel üçgen yapmasından ve Plüton'la güzel bir alan teşkil etmesinden dolayı kariyeriniz, paranız ve planlarınız doğru bir şekilde ilerleyecek diyoruz. Perşembeden sonra şansınız çok açık. Evet, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın sevgili ikizler. İyi ki varsınız.